Rabbim Ne Eylerse Sonu Güzeldir. Bunu YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Ve ben bunu videoya okuyorum. Ayak veriyorum, besteciler beste yapsın, sanatçılar topluma mal etsin diye. Ayak veriyorum, onlar ona göre beste yapsınlar. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Bu başlık. Şimdi şiire geçiyorum. Ayak veriyorum ses. Aşkıyla, aşkıyla hep yandım, yanarak piştim. Aşkıyla hep yandım, yanarak piştim. Ameler nakışlı, dilim söylüyor. Ameler nakışlı, dilim söylüyor. Sana dadanmışım, sana adanmışım, sana adanmışım. Ben de gönülden sana adanmışım, ben de gönülden. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Şerlerde, şerlerden iflasdan sana sığındım. Şerlerden iflasdan sana sığındım. Nice kainatı var edip yarattın. Beşerim düşerim, beni korursun. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Gökçeoğlu yazar gerçek sözleri. Nurunda var ettin aciz gözleri. Nurundan var ettin aciz gözleri. Nurunda var ettin aciz gözleri.
Ya, yaşlılık gelince tutmaz dizleri. Yaşlılık gelince tutmaz dizleri. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Rabbim ne eylerse sonu güzeldir. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.